Strateji severler buraya. Fantastik dünyanın kapılarını aralayan Total War, Warhammer serisi Steam kış indiriminde büyük fırsatlarla sizleri bekliyor. Hem devasa ordular yönetin hem de fantastik yaratıklarla savaşın. Şimdi bu inanılmaz seriyi yakından tanıyalım. Total War, Warhammer, sıra tabanlı stratejiyi gerçek zamanlı savaşlarla birleştiren eşsiz bir oyun serisi. Peki bu oyun neden bu kadar özel? Krallığını kur, haritanın her köşesinde şehirler inşa et, kaynaklarını yönet ve stratejik bölgeleri ele geçir. Epik savaşlar, devasa savaş alanlarında ordularına liderlik et ve düşmanlarını yok et. Fantastik yaratıklar, ejderhalar ve büyücülerle savaşlarını unutulmaz hale getir. Diplomasi ve ittifaklar, müttefikler edin, düşmanlarına üstünlük sağla veya politik hamlelerle galibiyet kazan. Her ırkın kendi hikayesi, İnsanlar, elfler, cüceler, kaos orduları ve daha fazlası. Her biri kendine özgü mekanikler ve hikayelerle geliyor. Her seçim farklı bir oyun deneyimi sunuyor. Ve şimdi harika bir fırsat. Steam kış indiriminde Total War, Warhammer serisinin tamamını yüzde doksana varan indirimlerle satın alabilirsiniz. Warhammer bir ve Warhammer iki yüzde doksan indirimde, oyunun son serisi Warhammer üç ise yüzde altmış indirimle en büyük indirimine girdi. Serinin tüm oyunlarını alırsanız toplam indirim yüzde sekseni buluyor ve tam bir strateji şöleni sizi bekliyor. Bu fırsat sınırlı süreli, kaçırmayın. Peki siz Total War, Warhammer serisinde hangi ırkı tercih ederdiniz? İnsanlar mı, elfler mi, yoksa kaos orduları mı? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın ve daha fazla oyun içeriği için bizi takip edin. Hemen Steam kış indirimine göz atın ve bu fantastik dünyanın bir parçası olun. Fantastik savaşlar, stratejik hamleler ve unutulmaz bir deneyim sizi bekliyor.